Merhaba arkadaşlar, çekimli fiil ve fiilde anlam kayması ile üniversite sınav yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi ilk başta bugün fiilde anlam özelliklerine bakacağız. Çekimli fiilin ne olduğunu göreceğiz. Zaten çekimsiz fiil diye bir şey yok. Çekimli fiil denilen şey esasında fiil ve fiilde anlam kaymasıyla konumuzu bitireceğiz. Bu sınavda gelen bir soru tarzı. Bunu birazdan çözeceğiz. Hem dilek hem de haber kipleri nedir bunu göreceğiz ama bu sorumuzu şöyle kenara alalım ve hemen videomuza başlayalım. Varlıkların hareketlerini, yaptıkları işleri, onlarla ilgili oluşları kip ve kişiye bağlı olarak anlatan sözcüklere biz fiil diyoruz. Burada önemli olan şey şu. Fiiller mutlaka haber ya da dilek kipiyle çekimlenir. Dolayısıyla biz bunlara çekimli fiil diyoruz. Yani çekimli fiil deyince öğrenci böyle bir şaşırıyor. Aa, çekimli fiil, çekim eki almış yani falan. Hayır hayır. Zaten çekimsiz fiil diye bir şey yok. Mesela şöyle düşünelim. Ahmet eve gel dediğimizde bu emir kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Ama sen bunu sonra dersin ki Ahmet eve geldi dersin. Bu sefer de görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş olur. Dolayısıyla Ahmet eve geldi fiil mi? Fiil. Ahmet eve geldi cümlesinde geldi sözcüğünün fiil olduğunu biliyorsanız bunun artık çekimli fiil olduğunu biliyorsunuz. Niye hocam? Çünkü haber kiplerinden görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Tamam, bu kadarı basit. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Bizler zaten Türk vatandaşı olduğumuz için, Türkçe bizim ana dilimiz olduğu için yani fiili biliyoruz. Ahmet fiil mi isim mi? Ya hocam lütfen diyorsunuz. Burada bizim kafamızı karıştıracak olan şey bazen sesteş sözcüklerin böyle fiil mi isim mi diye bizi böyle böyle zor durumlara düşürmesidir. Mesela sen geniş salona geç dediğimizde geç sözcüğü bir fiildir. Artık vakit çok geç dediğimizde geç sözcüğü bir fiil değildir. Buradaki sözcük artık farklı bir sözcük türü olmuştur. Niye? Çünkü yani sen geniş salona geç dediğimizde buna biz fiil diyoruz. Sen geniş salona geçme, burada bekle diyebilirsin. Ya da artık vakit çok geç, artık vakit çok erken de olabilir. Dolayısıyla bu bir isim olmuş oluyor. Biz bu ikisi arasındaki farkı anlamdan çıkarabiliriz. Niye? Türkçe bizim ana dilimiz. Ama aynı zamanda biz buna geç, geçme diyebilirken buna geç, geçme diyemeyiz. Veyahut da her zaman böyle gül, yani gülümse, tebessüm et manasında buradaki fiil oluyor arkadaşlar. Ama bu güzel kokan bir gül dediğimizde buradaki bir çiçek olan gül, yani kırmızı gül, beyaz güldeki gibi. Dolayısıyla bu bir isim olmuş oluyor. Mesela Ahmet eve geç vardı dediğimizde buradaki vardı sözcüğü ulaştı manasına gelen bir fiildir. Bakın bu da çıkmış ÖSYM'de, üniversite sınavında çıkmış. Atatürk'ün bir atı vardı demiş. Atatürk'ün bir atı var demiş. Şimdi buradaki vardı sözcüğü artık bir fiil değil. Buradaki vardı yoktu diyebileceğimiz bir isim olmuş oluyor. Dolayısıyla biz bunun arasındaki farkı vardı, varmadı diyemediğimize göre bu bir isimdir diyoruz.
Vardı, varmadı diyebildiğimize göre bir fiildir diyoruz. Ama biz hiç böyle şeylere ihtiyaç duymayacağız. Neden? Çünkü zaten bizler Türkçeyi ana dilimiz gibi biliyoruz. Şimdi mesela bir bugün iki yarına bedeldir. Bedeldir sözcüğü bir yüklem. Evet ama bir fiil değil. Niye bedel midir diyemiyoruz. Bedeldir sözcüğü ek fiil almış bir isim. Nisan yağmuru Mayıs çiçeği getirir. Getirir sözcüğü yüklem ve getirir sözcüğü aynı zamanda bir fiil. Getirir getirmez diyebiliyoruz. Bak bu bir fiil. Bunun yanına fiil yazıyorum arkadaşlar. Ama bu bir isim. Ek eylem almış bir isim. En büyük zaman hırsızı kararsızlıktır. Kararsızlıktır. Kararsızlık sözcüğü bir isim. Kararsızlık mıdır diyebiliyoruz mu? Diyemiyoruz. O zaman bu anlamsız oluyor. Kararsızlık değildir diye olumsuz yapıyoruz. Burada ek fiil almış bir isim yüklem olmuş. Güçlükler başarının değerini artıran süslerdir. Süs ismi nerede çokluk orada lerler eki demiş. Lerler eki almış, çokluk eki almış. Süslerdir diyoruz ve dir eki de tabii ki ne yapmış oluyor? Ek fiil ismi yüklem yapmış oluyor. O zaman bu da yine isim. Aradığını bilmeyen bulduğunu anlayamaz. Anlayamaz. Zaten doğal olarak olumsuz eki almış. Anlayamaz, anlayabilir diyoruz. Bunun da artık rahatlıkla fiil olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Gün doğmadan neler doğar? En sevdiğim sözlerden bir tanesidir. Gün doğmadan neler doğar? Dolayısıyla burada da yine biz doğar doğmaz diyebildiğimize göre bunun da fiil olduğunu bileceğiz. Esasında buraya kadarki her şey çok basit. Bundan sonrası daha da basit, daha da lokum. Şimdi fiilin anlam özellikleri var. Bunu ÖSYM en son 1983 yılında bir ÖYS'de sormuş. Sonra bir daha hiç bu ne kılış, ne durum, ne oluş kelimelerine hiç değinmemiş. Hiçbir sınavda değinmemiş. Ama bizler kitaplarda, soru bankalarında, testlerde gördüğümüz için burada size anlatacağız. Bunu ileride fiil çatısında geçişli, geçişsiz, etken, edilgende daha çok göreceğiz ama burada da bilelim. Şimdi kılış fiilleri yanına onu getirilebilen bir nesneyle yapılan fiillerdir. Onu alıyor, onu atıyor, onu kırmış, onu inceledi, onu kılıyor. Bak kılış fiilleri onu kılıyor. Neyi kılıyor? Namazını kılıyor mesela. Durum fiili ise onu getirilemez. Buraya onun üzerine çarpı atıyorum. Onu yattı, olmaz. Onu kalkmış, ney? Onu oturduk, nasıl yani? Onu durdu, ha? Onu gülüyor, ne diyorsun ya? Bak olmuyor. Dolayısıyla onu duruyor dedim diyemediğimiz için bunlara durum fiili oluyor. Onu kılıyor diyebiliyoruz. Ama onu duruyor diyemiyoruz. Diyemediğimiz için de biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Durum fiili diyoruz. Niye? Onu durum fiili. Onu kılıyor, onu duruyor olmuyor. Oluş fiili ise bir oluşum, bir değişim belirtiyor. Yani böyle farklı bir şeyler var. İnceldi mesela veya güzelleşmiş, sarardı, çürümüş, büyüdü, uzadı, morardı, kızardı fark etmez. Bu da bir değişim bildiriyor. Uzattım dediğimizde onu uzattım diyorsun. Kılış fiili.
Uzandım dediğimizde onu uzandım diyemiyorsun, durum fiili. Uzadım dediğimizde ise bir değişim bilir. Bakalım. İlk başta 1 metre 10 santim, 1 metre 20 santim, 1 metre 30 santim, 1 metre 40 santim, 1 metre... Gittikçe uzuyor. O zaman sıkıntı yok. Uzadım, oluş, uzandım, onu uzandım diyemediğimiz için durum, onu uzattım diyebildiğimiz için kılış fiil olmuş oluyor. Bunu zaten geçişli ve geçişsiz diye fiil çatısında göreceğiz. Ama 83'teki üniversite sınav sorusu nedeniyle işimizi riske atmıyoruz ve burada bir kez daha gösteriyoruz. Geldik fiil kiplerine. Burası önemli. Bunu ÖSYM son yıllarda da sorabiliyor testlerinde, sınavlarında. Şimdi haber kipleri, diğer adıyla bildirme kipleri belirli bir zaman anlamı içerir. Belirgin bir zaman anlamı vardır. Zaten soy ismi de şöyledir bak. Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Hep soyadı zamandır bunlar. Ama bunlarda ise dilek ve istek anlamı vardır. Bir tasarlama anlamı vardır. Belirgin bir zaman anlamı yoktur. Daha çok gelecek zaman ve şimdiki zaman anlamı vardır. Dolayısıyla bunların sonu gereklilik kipi, istek kipi, şart kipi, emir kipi diye biter. Bak bunlar zaman, zaman, zaman diye bitiyor. Bunlar kipi, kipi, kipi diye bitiyor. Dolayısıyla bunlara biz belirgin bir zaman anlamı vardır diyeceğiz. Bunlarda belirgin bir zaman anlamı yoktur diyeceğiz. Bunu niye anlatıyorum? ÖSYM bunu sormamış ama birkaç tane test kitabında şöyle şeyler görebilirsiniz. Hangisi zaman anlamı vardır? İşte yarın keşke bize gelse. Bak yarın keşke bize gelse diyorsun. Gelse dilek kipiyle çekimlendiği için, yani dilek tasarlama kiplerinden dilek şart kipiyle çekimlendiği için belirgin bir zaman anlamı yoktur diyoruz biz. Ama yarın diyor, hiç kafanız karışmaması lazım. Diyeceksiniz kardeşim bunları aldıysa, yani çalışmalı dediyse ya da çalışalım dediyse ya da çalışsa dediyse ya da çalış diye emir kipi varsa bunlarda belirgin bir zaman anlamı yok. Ama çalıştı, çalışmış, çalışıyor, çalışacak, çalışır dediğimizde bunlarda belirgin bir zaman anlamı vardır diyeceğiz. Burası önemli. Bir de fiil kipleriyle alakalı en önemli şey at gözlüğü takacaksınız. Ne demek hocam at gözlüğü? Şimdi normalde biz günlük hayatımızda asla at gözlüğü takmamalıyız. Niye? At gözlüğü bizim olayları yanlış değerlendirmemize sebebiyet verir. Biz tabii ki olayları daha geniş açıdan görmeliyiz. Ama bu sefer at gözlüğü takın diyorum. Niye? Fiilin sadece aldığı eke göre hareket edeceksiniz. Yani işte lütfen kitabı verir misin? Bu istek gibi mi? Bak istiyormuş gibi. Hayır hayır verir misin? R olduğu için geniş zaman diyeceksiniz. Veyahut da işte nasıl söyleyeyim mesela keşke bize gelse. Ay çok istiyor. İstek kipi. Hayır hayır hiç alakası yok istek kipiyle. Bu yine gelse dilek şart kipi. Demek istediğim şey şu. Aldığı eke bakacaksınız, başka da bir şeye bakmayacaksınız. Anlamı ayrı bir şey. Anlamını sonradan göreceğiz, anlam kayması. Ama biz aldığı kipe göre fiilin kipine karar vereceğiz. Anlamına göre değil. Şimdi görülen geçmiş zaman çalıştı. Duyulan geçmiş zaman başkasından duyuyor. Çalışmış. Ben de başkasından duydum. Mesela bu da çıkmış üniversiteden. Demiş ki aşağıdakilerin hangisinde fiilin başkasından duyulma anlamı vardır demiş. Ayşe dün sinemaya gitmiş ama filmi beğenmemiş demiş yani. Ben de başkasından duydum, Ayşe'yle değildim yani. Şimdiki zaman yoreki çalışıyor.
İşin söylenişi ve yapılışı aynı anda olmuş oluyor. Gelecek zaman çalışacak, işin söylenişi önce yapılışı sonra olmuş oluyor. Geniş zamanda eylemin sürekliliğini anlatıyor. Burada iki tane uyarımız var. Birincisi çalışıyor aynı zamanda çalışmakta diye mekte makte iki de alabilir ki bunu birazdan bir kez daha söyleyeceğiz. İkincisi de geniş zamanda kip eki kayboluyor. Bakın çalıştı, çalışmadı, çalışmış, çalışmamış, çalışıyor, çalışmıyor, çalışacak, çalışmayacak diyorsun. Yine acaklar, yorlar, mışlar, tığlar duruyor ama çalışırın olumsuzunda çalışmaz diyorsun. Dolayısıyla çalışmaz derken fiilin kip eki kayboluveriyor. Buna dikkat edelim. Geniş zamanda kip eki kaybolabilir. Burası önemli. Eylemi sürekli var. Dilek tasarlama kiplerine baktığımızda ise gereklilik kipi olasılık veya gereklilik anlamı katar. Ahmet derslerine çalışmalı. Bak bu gereklilik anlamı katmış. Ahmet dün buraya geç gelmiş olmalı. Burada ise bir olasılık anlamı katmış oluyor. İstek kipi çalışa benim en sevdiğim ve en favori ve en beğendiğim ve en zor sorulan ve öğrencinin en fazla a diye yanlış yaptığı soru tarzı istek kipinden geliyor. Niye? Çünkü istek kipini artık biz günlük hayatımızda fazla kullanmıyoruz. Yani kolay gele demiyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Rastgele balıkçı. Hayır, rast gelsin diyoruz. Dolayısıyla bu anlam kaymasına uğramış bir fiil olduğu için günümüzde fazla kullanılmadığı için öğrenci bunu karıştırıyor. Hangisi istek kipiyle çekimlenmiştir deyince kitabı verir misin? Hayır, bu geniş zaman. İşte keşke bize gelse. Hayır, bu mesela dilek şart kipi. İşte lütfen kitabı uzatınız. Aa, bu istek kipi, ay bu da değil. Uzatınız emir kipi oluyor. Yani dolayısıyla sen ekine bakacaksın. İstek kipinde at gözünü takacaksın, diyeceksin ki ben kardeşim A, E eki aldıysa istek kipi derim. Almadıysa eğer ben istek kipi diyemem diyeceksiniz. Onu birazdan söyleyeceğiz zaten. Şimdi istek kipi önemli dedik. Çalışalım, çalışayım, çalışa diyebiliriz ama çok kullanılmıyor bak. Hani istekte bulun desem çalışsa dersin yani böyle yani çalışa ne ya? Çalışa. Ha? Ne diyorsun? Çalışa. O keşke ders çalışa. Olmuyor, biraz kulağa tırmalı çünkü fazla kullanmıyoruz artık. O keşke ders çalışsın veya işte lütfen ders çalışsın diyesimiz gelir. O da emir kipi olmuş oluyor. SSA'lar dilek şart kipi. İşte ödevlerini yapar, ödevlerini yapsa da sinemaya gitsek. Bak gitsek dileğimiz, ödevlerini yapsa o da şartımız. Emir kipi de zaten biz kendimize emir veremediğimiz için daha çok o yapsın veyahut da sen yap gibi farklı şahıslarda çekimlenebiliyor. Şimdi mesela şurayı inceleyelim. Bu paketleri ben taşırım. Taşımak fiil, fiil kökü taşırım. Dolayısıyla bu bir nedir? Geniş zaman. Haber kiplerinden geniş zaman eki almış. Ben taşırım dediği için birinci tekil şahıs. Onu taşırım diyebildiğimiz için, yani paketleri taşırım, onu taşırım diyebildiğimiz için durum fiili. Hatırla, pardon özür dilerim. Kılış fiili. Burada hata yaptım. Onu durum olmuyordu. Şurayı silelim şöyle. Kılış fiili. Neden kılış fiili? Çünkü onu kılıyor. Hani onu paketleri taşıyor diyebiliyoruz. Şimdi buraya bakalım.
Birinci tekil şahıs ben taşırım, sen taşırsın, o taşır, biz taşırız, siz taşırsınız, onlar taşırlar. Bunları zaten biliyoruz. Şahısları da hocam öğretmeyin artık bize, yani kaçıncı sınıfız. Şuraya baktığımızda ise şimdiki zaman, gelecek zamanda haber kiplerinden geniş zaman olduğunu gördük. Yor şimdiki zaman kipi yerine makta, mekte, mada, medeklerde kullanılabilir. Verdiğin kitabı okuyorum, okumaktayım. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. Savrulmada gül şimdi havada dediğimizde savruluyor, indiriyor, püskürtüyor, okuyorum anlamına geldiğini bileceğiz. Şimdi istek kipinin AE'nin birinci çoğul çekiminde, yani bir çekimde alım elim şeklinde kullanılabileceğiz. Ben gideyim, ben, biz gidelim, biz birinci olacağız. Ben çalışayım, biz çalışalım diyeceğiz. Burada istek kipiyle alakalı bilmemiz gereken en önemli şeyi tekrar söylüyorum. Mesela lütfen soruyu çözünüz. Ne kadar kibar bir hoca, ne kadar güzel bir istekte bulunuyor demeyeceksiniz. Hayır, hoca burada çözünüz diyor, emir kipi diyeceksiniz. Veyahut da keşke soruyu çözse. Hocamız ne kadar kibar ya, böyle bize istekte bulunuyor. Hayır, bu da dilek şart gibi diyeceksiniz. Bakın dilek şart. Niye? Çözse diyor. Veyahut da lütfen, bak lütfen çok kibar. Soruyu çözer misin? Aa, şimdi istedi işte hoca. Hayır, çözer misin derken de yine R var. Burada da geniş zaman diyeceksiniz. Lütfen soruyu çözelim dediğini bak. Soruyu çözelim dediğimizde işte bu istek kipi olmuş oluyor. Dolayısıyla her gördüğümüz sakallı amcaya dede demeyeceğiz. Bu emir kipi, çözünüz. Bu şart kipi SSA, bu R geniş zaman, bu E alim elim olunca istek kipi oluyor. Bunu da bilmemiz lazım. Aşağıdaki dizelerde yer alan fiillerin kiplerini beraber belirleyelim. Ne yapıyoruz? At gözümüzü takıyoruz, aldığı eke bakıyoruz. Ben hemen aldığı eke bakıyorum. Gidiyorum diyor. O zaman hop hemen yazıyorum. Şimdiki zaman. Burada şuna dikkat edeceğiz. Duya duya zarf fiili cümlenin sonuna gelince sanki hayır. Cümlenin en temel ögesi olan yüklem cümlenin başında. Yani gurbeti gönlümde duya duya diye bir cümle olmaz. Bak. Gurbeti gönlümde duya duya. Öyle işte. Ne yapıyorsun? Öyle. Olmaz. Cümle söyle bana. Gurbeti gönlümde duya duya gidiyorum diye cümle oluşuyor. Demek ki cümlenin esas karakteri bu. Gidiyorum kelimesi ve gidiyorum da fiil. O yüzden şimdiki zaman. Geceleyin bir söz böler uykumu. Böler geniş zaman. Ne saklayıp gaflet ettiğimiz saklayayım AE istek kipi. Devam ediyoruz. Bak zaman zaman kipi. Bunlar zaman yazanlar haber kipleriydi. Ufkunda doğacağım, ufkunda batacağım. Ecek acak, gelecek zaman diyoruz. Bir ağıt söyleyeyim dağların dilinden. Yine bu bir istek kipi. İstek kipine fazla yer verdik çünkü öğrenciler çok karıştırıyor. Kurumuş dereler baştan sel olsun. Olsun. Aman kip yor değil, di değil, miş değil, ecek değil, ar değil, melimalı değil, SSA değil, AE değil. Ha o zaman eki almamış bu. Emir kipi. Buradaki de tabii ki şahıs eki. Dumlu Pınar'dan ağrıya ün gitsin gelsin. Sinsin yor değil, mi değil, İşte mi değil diyor. Miş değil, ecek acak değil, R değil. Ne bu? Melimalı değil, SSA değil. Çünkü SSA olsa SSA yazar. Sin yazıyor. Ha o zaman bu emir kipi diyeceksiniz yine. Bakın emir kipi de yine dikkatimizden kaçabilir. Tan yeri karanlık, yürür Atatürk elinde ışık. Yürür. Burada da yine R geniş zaman diyeceğiz. Fiilde anlam kaymasına bakalım ve konumuzu bitirelim. Fiillerde bir kipin başka bir kip yerine başka bir kip anlamıyla kullanılmasına denir. Mesela sabahları bu saatte servise biniyoruz. Sabahları dediği için her sabah anlamı var. Dolayısıyla esasında bineriz demek istiyor. Yani yoru geniş zaman anlamında kullanmış. Kötü bir şey mi yapmış? Anlatım bozukluğu mu? Anlatım rezilliği mi? Anlatım hatası mı? Hayır. Bu bir anlatım zenginliği. Türkçenin zenginliği. Biniyoruz derken esasında bineriz demek istiyor. Geniş zamanda kullanıyor. Okullar haftaya açılıyor derken okullar haftaya açılacak demek istiyor. Esasında açılacakla açılıyor arasında şöyle bir fark var. Haftaya açılıyor demek kesin açılıyor demektir. Haftaya açılacak demek inşallah anlamı taşır birazcık. Hemen bunları götüreceksin, ecek acak diyor ama sen hemen bunları götür demek istiyor. 10 yıl önce Almanya'ya gider derken 10 yıl öncesi gitmiş artık. Bitmiş gitmiş. Yüzündeki iz kazadan kalmış olacak olmalı demek istiyor. Esen kalın derken esen kalasın demek istiyor. Yani esen kalasınız demek istiyor. Böyle yani kala istek gibi de kullanmış. Esen kalın. Peki efendim emriniz olur. Veyahut da işte Allah ne muradınız varsa versin dedi ve çarpıldı. Niye emir verdi? Öyle bir şey yok. Esasında Allah ne muradınız varsa vere demek istiyoruz. Hemen anlam kayması var mı yok mu bulalım. Her gün kahvaltı yapmaya buraya geliyor. Esasında her gün dediği için gelir demesi lazımdı ama geliyor demiş. Dolayısıyla anlam kayması var. Keloğlan bir gün bir şehre gider. Esasında gitmiş demek istiyor. Çünkü geçmişten bahsediyor. Keloğlan kel oldu gitti. Dolayısıyla burada da anlam kayması var. Bu romanı ortaokuldayken okudum. Okudum bitti gitti. Anlam kayması yok. Yarın yapacağı sunumu hazırlıyor. Şu an hazırlıyor. Dolayısıyla anlam kayması yok. Çabucak yukarı çıkıp paketleri getireceksin. Getireceksin. Getirmelisin demek istiyor. Yani getir diyor esasında. O zaman burada da var. Yolunuz açık olsun. Yolunuz açık ola demek istiyor. Yani hani kolay gele, rastgele, hayrola, açık ola demek istiyor. Dolayısıyla burada anlam kayması var. Akşamları yatmadan önce kitap okurum. Okurum diyor. Her akşam okurum geniş zaman, o zaman tamam burada anlam kayması yok. Olup bitenleri sonunda fark etti. Sonunda fark etmiş. O zaman burada da anlam kayması yok diyoruz. Anlam kayması anlatım bozukluğu değildir. Türkçenin bir anlam zenginliğidir. İsim cümlelerinde de anlam kayması aranmaz. Burası önemli. Yani çünkü isim cümlesinde nasıl arayacaksın ki mesela? Ahmet bir öğrencidir. Öğrencidir fiil değil ki. Fiillerde aranır anlam kayması. Dolayısıyla burada isim cümlesinde tabii ki de anlam kayması aramayacağız. Şimdi geçen haftanın ödüllü sorusuna bakmadan önce gramatikten çözeceğimiz sayfaları bir kez daha hatırlatalım. Çekim eklerinden sonra cümle ögelerinden önce biz esasında şurada fiilimsilerden de önce fiil, ek fiil, ek eylem ve eylemlerle alakalı ödevimizi vermemiz lazım. Dolayısıyla sayfa 68, 69, 70, 71'deki soruları taktikleriyle beraber çözerseniz sizler için son derece faydalı olacaktır arkadaşlar. Hadi bakalım geçen haftanın ödüllü sorusuna bakalım. Derecelendirme belirteci en sözcüğü.
İsim tamlaması gözlem kulesinin kalıntıları, sıfat yapan ki civardaki adalar, işaret zamiri yok. Evet, her şeyi devirdim şu anda. Edat ve bağlaçta V'miz bağlaç, edatımız da ile sözcüğü. Dolayısıyla işaret zamirimiz yok. Cevabımız Denizli seçeneği. Bu arada ÖSYM tarzı sorumuzu hemen çözelim. Ödüllü sorumuzu çözdüğümüz gibi. Şimdi bakalım hangisinde hem haber hem dilek kipi kullanılmıştır diyor. Acır kanat uçları uçamaz martı yavrusu, dalgalar köpük köpük ağlar gözlerinde. Ağlar haber kipi. Acır haber kipi, yani geniş zaman. Uçamaz geniş zaman. Dolayısıyla burada sadece haber kipi kullanılmış. Dilek kiplerini siyah yapalım şöyle. Tamam mı? Martılar konuyor omuzlarıma, gözlerim İstanbul oluyor birden. Konuyor oluyor haber kipi. Sonra sen gelmelisin. Melimalı gereklilik kipi. Dilimin ucuna adın gelmeli. Adın kurtuluştur ama söylememeliyim. Bak bunların hepsi dilek kipi. Hala haber kipi yok. Dışarıda yağmur yağ dursun. Bak emir kipi. Ben boyuna sizi düşünürüm. Haber kipi. O yüzden cevabımız Denizli. Hem haber hem de dilek kipi var. Beyaz bahar kelebekleri konar saçlarına. Konar geniş zaman haber kipi. Başına beyaz gelin çiçekleri gibi. Burada başka fiil yok. O yüzden cevabımız Denizli. Bir de hemen bu haftanın ödüllü sorusunu soralım. Bu dizelerde çekimli kaç fiil kullanılmıştır diyor. Zaten çekimsiz fiil diye bir şey yok ki hocam. Kaç fiil kullanılmıştır diyor. Hadi bakalım bulalım ve yorumlara yazalım. Şimdiden sınavlarınıza başarılar arkadaşlar.